Babadağ'da kar, Ölüdeniz'de bahar. İşte bu görüntüler Fethiye'den yansıdı kameralara. Tüm yurtta olduğu gibi Muğla'nın yüksek kesimleri de beyaza büründü. Yamaç paraşütçülerinin gözdesi Babadağ'ın zirvesiyle çiçek açan ağaçlar aynı karede kartpostallık görüntüler oluşturdu. Kış ve baharın birlikte yaşandığı beldede ortaya çıkan tablo, Türkiye'de dört mevsimin bir arada yaşayabildiğinin göstergesi gibiydi.